İsmim Ercan Altay. Nevşehir Acıgöl Tepeköy'den çiftçilikle uğraşıyorum. İlk defa bu sene tarla günü yapmak istedik. Çiftçilerimizi davet ettik. Daire amirlerimizi davet ettik. Çok güzel bir katılım oldu. Bütün çiftçilerimize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi yalnız bırakmadılar. Hem daire amirlerimiz olsun hem çiftçilerimiz olsun. Esas bu tarla günümüzün amacı Solis yanmaz traktörleri çiftçimizle buluşturmak, onlara anlatmak. Onlara anlattık. Çiftçilerimizi buluşturduk. Şu anda deneme sürümleri oluyor. Biz bu tarla gününü reklamını yaptıktan sonra Boğaz organize eden 3-4 tane firmamız da katıldı. Kadıoğlu Plastik, Şimşek Kabak Makinaları. Onlar da bizi yalnız bırakmadılar. Çok güzel bir katılım oldu. Çiftçilerimize buraya kadar geldikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinliğimiz oldu. İlk defa Nevşehir bölgesinde tarla gününü yapan, tarla etkinliklerini yapan Solis Yanmaz traktörleri olarak Ercan Altay Motorlu Taşıtlar olarak bizik. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunu daha genişleterek güzel bir etkinliğe daha Allah'ım ömür verirse etkinliğe imza atacağız. Daha güzelini, en iyisini yapacağız inşallah. İnşallah bir eksikliğimiz yoktur. Güzel bir katılım oldu. Herkese, bütün çiftçilerimize, daire amirlerimize geldikleri için hepsine de ayrı teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Nevşehir Solis Bayi Ercan Altay Motorlu Taşıtlar'dan Ahmet Altay. Öncelikle çiftçilerimize hayırlı bereketli bir sezon diliyorum. Bütün çiftçilerimizin yeni sezonda Rabbim maddi manevi şekilde yardımcısı olsun. Bizim kendi amacımız Yanmar Solis bayi olarak öncelikle hedefimiz çiftçiye kaliteli ürünü en düşük fiyatta verebilmek. Bunu da şu ana kadar başarabildiğimize inanıyorum. Çiftçilerimizlerden de sağ olsunlar. Hepsinden çok olumlu dönüşler alıyoruz. Zaten tarla gününe bizi teşvik eden çiftçilerin kendisi oldu. Biz memnunuz. Daha fazla kesime hitap etmek için böyle bir şey düzenleyelim dediler. Biz de onların yönlendirmeleriyle böyle bir şey bu sene bulunduk. Firmamızın da yardımıyla tabii ki. Önümüzdeki yıllarda bunu devam ettireceğiz ve ulaşabildiğimiz kadar çiftçilerimize ulaşıp bu traktörümüzü daha iyi bir şekilde çiftçilerimize satmak hedefimiz. Tabii bunun içerisinde memnuniyet de önemli. Sattıktan sonra bunun servis konusunda da olsun, daha sonraki aşamalarda da olsun elimizden geldiğince çiftçilerimize yardımcı olacağız. Teşekkür ediyorum. Tekrardan bütün çiftçilerimize hayırlı bereketli bir sezon diliyorum.
Ercan Altay Motorlu Taşıtlar'dan iki tane ben solis aldım. Memnunum solislerinden. Bir tanesi 90'lık, bir tanesi 50'lik Euro 5, biri Euro 3. İkisinden de memnunum şu anda.
Bence ben de yaklaşık olarak 5 ay önce Ercan Altay'dan Yanmar aldım. Ben de çok memnunum. Ercan Altay'a ve Yanmar Solis'e çok teşekkür ediyorum.
Bu solislerden şu anda memnunuz. Bir tanesi 2022, bir tanesi 2023 model var. Bende iki tane. Bir tanesiyle 90'lığından hem sılaj işliyorum hem tarla aktarıyorum. 90'lığında işte ufak tefek yem karmadır, ilaçlamadır, çapadır. O işlerle çalışıyoruz. Hani Solis'e ve Ercan Altay'a teşekkür ediyorum.
Fatih Kadıoğlu, Kadıoğlu Plastik, Nevşehir Organize Sanayisi'nde tarımsal sulama sistemleri boruları imalatı yapmaktayız. Kangal, damlama ve yağmurlama sulama boruları imalatı yapıyoruz. Böyle bir organizasyon yapıldığı için de yapan arkadaşların eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çiftçimize bereketli hayırlı sezonlar diliyoruz.
Nevşehir Tepeköy Tarla Günü'nden Haksan Tarım olarak biz de Ercan Altay Motorlu Taşıtlar bayimizin biz de yanındayız. Yozgat Organize Sanayi Bölgesi'nde ürettiğimiz römorkları çiftçilerimize burada sunmaktayız. Ürünlerimiz 6 tondan başlayıp 25 tona kadar kapasiteli römorklar üretiyoruz. Çiftçimizin yükünü hafifletmek için Haksan Tarım'ı tercih edebilirsiniz.
Ben Adem Can Özcan, Nevşehir Acıgöl Tepeköy'de çiftçilik yapıyorum. Çiftçiliğe yeni başlayanlar için önerebileceğimiz traktör. En büyüğünden en küçüğüne kadar bütün modellerimiz var.
Fuarı Adem. Adem Şahin. Bir dakika gel, röportaj yapacağız.
Ne konuşayım?
Fuarımızda nasıl, memnun musunuz?
Fuarın hiçbir şeysini hiç sorgulamama gerek yok. Her şeyden memnunum, tamam.
Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Verin arkadaşlar.
Tepeköy'ümüzün organik ürünleri var. Peynirlerimiz, bekmezlerimiz, kayısılarımız, üzümlerimiz şu anda Tepeköy'ün girişindeki yerimizde kendi ürünlerimizi tanıtıyor şu anda. Bütün Türkiye'ye, İstanbul, Ankara, Nevşehir, Ürgüp, Göreme, Avanos, bütün her yerlerde yerlerimiz var. Satışlarımız her gün pazarlara gidiyoruz. Belirli, belirli yerlerde arabalarımızda içinde dut pekmezimiz, üzüm pekmezimiz, salçamız.
Ürünleri bir tanıt bize.
Ürünlerimiz şu anda
Doğal organik. Abi bu arkadaşlar yemek için mi burada?
Burada yiyorlar, yesinler, önemli değil. Şu anda iyidemiz yeni ürün. Bu Karaman üzümümüz, cevizlerimiz, peynirleri kendimiz yapıyoruz. Şu anda bekmezlerimiz çıktı. Hurma, dut, üzüm. Efendim.
Kuru üzüm çok güzel, organik.
Ondan sonra çekirdeklerimiz zaten Tepeköy'ün çekirdeği kavrulmuş. Şunlar çiğ, şu çiğ.
Kendin kavurdun değil mi bunları?
Evet, kendimiz kavuruyoruz. Şu kayısılarımız şekerpare. Üzümlerimiz, badem var güzel. Dutlarımız var, yine üzümümüz var. Bu çekirdek üzümümüz var burada. Ondan söyleyeyim. Erik kurumuz var. Nanemiz birebir kendimizin. Burada taranamız var. Nokut, fasulye, mercimek hep bunlar yeni ürünlerimiz çıktı. Onun için bu Tepeköy'ün kendi ürünleri. Şu anda Türkiye'nin her yerinde izlemesini istiyorum. Herkes.
Sana nasıl ulaşabiliriz abi?
Telefonumuz 0532 397 48 50. Cihan Koç, Tepeköy. Koç Bakliyat dedi mi herkes bulur beni. Herkese saygılar, sevgiler.
Hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'de ilkleri düzenlediğimiz bir şey oluyor. Sağ olsun Ercan Altay öncülüğünde böyle bir organizasyon oldu. Malzememiz kabak çekirdeği hasat makinesi. İnşallah önümüzdeki senelerde daha detaylı bir şekilde farklı organizasyonlarla geleceğiz.
Yakınlaştırılması en büyük temennimiz. Ben herkese bu güzel organizasyonu düzenledikleri için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı, bereketli kazançlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Traktörleri gezme fırsatınız oldu mu? Nasıl buldunuz?
Traktör, yani inanın traktörleri gezme fırsatım daha olmadı. Ama inşallah başkanım nerede? Beraber gezeceğiz. İnşallah. Ama hepsi birbirinden güzel, nitelikli, güzel aletler.
Ayağınıza sağlık, bizi yalnız bırakmadınız.
Allah razı olsun.
Ya vallahi Ramazan'a götürdük biz geçen. He?